Karşınızda bir Aqua Otel var. 5 yıldızlı. Şöyle dönüş yapalım. Evet arkadaşlar, İçmelerin sonuna artık geliyoruz. Karşı taraf Chef Restaurant. Hemen yanında Steakhouse Love Boat. Şuradan geçelim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şu an İçmelerin turunun sonuna geldik. Buradan sonra Marmaris turumuz başlayacak. Videomuzu şu an kapatıyorum çünkü ara bir mesafe, çok boşluk. Orada izleyebileceğiniz, gözetleyebileceğiniz veya bakabileceğiniz hiçbir şey yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.